Dişlerimizi fırçalayalım. Aa, aa. Evet kovboy havuç kafa. At gezintisine hazır mısın? Tabii ki hazırım Damlacığım. Yuhu!
Woohoo! Hadi kovboy, göreyim seni.
Anlaşılan biraz daha binicilik dersi alman gerekiyor kovboy havuç kafa.
Hadi şimdi de bonbonu giydirelim. Ona mor renk çok yakışıyor. Bonbona mor rengi bu. <laughs> Sana başka ne takabiliriz Bonbon?
Ee, senin atın artık benim havuç kafa.
Ben sanki bir yerlerde mor bir kemer görmüştüm. Galiba oyuncak sandığının içindeydi.
Ho, duralım kovboy. Yardım ister misin Tuğba'cığım?
Şu kemer nereye gitti?
Aa, gördüğüm kadarıyla kıyafet dolabımın içinde bir şeyler oluyor. Yaşasın. Giyinmece oynama zamanı gelmiş. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Yaşasın! Belki bugün binici oluruz, ne dersin?
Hayır, bugün ikimiz de peri kızı olacağız.
Aa, ne güzel kıyafetmiş, çok beğendim.
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. <laughs>
Elbisemin rengine bak, ne kadar güzel. Kanatlarım da var.
Yani uçabiliyoruz.
Harika.
Aa, evet. Hadi Bonbon, sen de gel. <laughs> Uçmak ne kadar da eğlenceliymiş.
<laughs> Uçmak gibisi yoktur. Huhu, hey hey. Huu. Oh, bunlar da kim?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Damla.
Ben de Tuğba.
Ne güzel, iki diş perisi daha geldi.
Aa, evet, buna ben de çok sevindim. <laughs>
Diş perisi diyarına hoş geldiniz kızlar.
Biz sadece peri değilmişiz Tuğba. Biz diş perisiymişiz.
Hadi bakalım iş başına.
Bu gece toplamam gereken bir sürü diş var. <laughs>
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ne güzel. Diş perisi olduk Damla. Peki biz ne yapıyoruz?
Annemin söylediğine göre ilk dişim düştüğü zaman onu yastığımın altına koymalıymışım. Ben uyurken diş perisi dişimi alıp kesesine koyacakmış.
Aa, bende de kese var.
Sonra da yastığımın altına bir tane bozuk para bırakacakmış.
Evet bak ondan da var.
Hmm. Ne mutlu size.
Neden öyle dedin?
Çünkü sizin hem diş hem de para keseniz var. Ben para kesemi kaybettim. Bir türlü bulamıyorum.
İstersen bulman için sana yardım edebiliriz.
<laughs> Eder misiniz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Belki bonbon kokusundan bulur.
Anneciğim.
Galiba küçük peri köpeklerden korkuyor Bonbon.
Evet, korkuyorum. Geçenlerde bir çocuğun dişini alırken köpeği bana havlamıştı.
Ben de zaman zaman bazı köpeklerden korkarım. Ama Bonbon dost canlısıdır. Korkmana gerek yok.
Evet, çok sevimli.
Harika bir köpektir.
<laughs> Para kesemi aramaya nereden başlayayım?
Onu genellikle nereye koyarsın?
Bozuk para fabrikasında özel bir bölmem var. Hep oraya koyarım.
Belki de kazayla oradan düşmüştür.
Hadi gidip bakalım. Beni takip edin.
Ah, uçmak ne güzel şey. Oh, hey, durun beni bekleyin.
Kesen nerede? Kesen nerede? Orada mı? Şurada mı? Belki düşmüştür yere, belki düşmüştür yere. Artık üzülme, güven bize.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma. Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.